Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Matematiğin İlacı 11. sınıf soru bankasında indirgeme formülleri test 2 ile konu uygulama test 2 ile karşınızdayız. 12 tane güzel sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayacağız. Ama önce abone ol tuşuna bas, ondan sonra izle. Hadi bakalım. Birinci soruyla başlayalım. Pi küçük alfa küçük 3 pi bölü 2 olmak üzere, yani burada dediği bana 3. bölgede tanjant alfa eşittir kotanjant alfa olduğuna göre kosinüs alfa artı 5 pi bölü 12 ifadesinin değeri kaçtır? Tanjantla kotanjantın eşit olduğu yerler zaten biliyorsunuz 5 ve 225 derece. O zaman alfa buradan 225 derece gelmiş olacak. Şimdi 5 pi bölü 12, çünkü bakın burada birim çembere baktığınızda şöyle burası 3. bölgede eşit olduğu yer şurası. Bunu devam ettirdiğinizde şu açı 45 derece olduğundan dolayı bu açı da 45 derece olacak. Renkli, farklı renkte göstereyim ki. Şu açı da 45 derece olacak. O zaman buranın tamamı 225 derece olmuş olacak. Mantık bu. 5 pi bölü 12'de arkadaşlar 5 çarpı 180 bölü 12'den ne gelmiş olacak? 15, burası 75 derece geldi. O zaman kosinüs 225 artı 75 derece ne olmuş olacak? Kosinüs 300 derece olmuş olacak. Ben kosinüs 300'ü nasıl yazarım? Kosinüs 360 eksi 60 veya kosinüs eksi 60. Biliyorsunuz ki bir tek kosinüs eksi yutuyor. Yani bu kosinüs 60 olacak. Hemen bir 30, 60, 90 üçgeni çizdiğimizde 1 kök 3 2 yapacak. Kos 60'ın değeri de burada komşu bölü hipotenüsten 1 bölü 2. İlk sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği gelecek diyoruz. Soru 2. Alfa 2 pi bölü 3 olmak üzere ki 2 pi bölü 3'ün de değerini biliyorsun arkadaşım. 180 bölü 3 60, 120 derece olmak üzere demiş. Kotanjant alfa eksi 5 pi bölü 2 ifadesinin değeri kaçtır demiş. Yani burada yapacak çok fazla bir şey yok. 5 pi bölü 2, 5 çarpı 180 bölü 2, 90, eksi 450. 120'den 450'den 120'yi çıkartırsak burada ne gelecek? Eksi kotanjant eksi 330 derece. Biliyorsunuz kotanjant, tanjant ve sinüs bu üçü buradaki eksiyi dışarı çıkartıyor. Bir tek kosinüs o eksiyi yutuyordu. Eksi kotanjant 330 gelmiş olacak. Nasıl yazacağım bu 330'u? 360 eksi 30 olarak yazdım. Sonrasında ne yapacağım değerli arkadaşım? Ne yapacağız? Hemen dönüşüm olacak mı? Hayır. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kotanjantın işareti, işaretler x ve y'ler eksi 1 artı 1 eksi olduğu için eksi. Eksi kotanjant 30. Bir de dışarıda eksi var. Senden ne istiyor? Kotanjant 30 istiyor. Hemen yine bir 30 60 90 üçgeni buradan sisteme getiriyoruz.
Burası 30. Burası 60. 1 kök 3 2. Benden kotanjant 30 istiyor. Yani komşu bölü karşı istiyor. Kök 3 bölü 1 kotanjant 30'un değeri. İkinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak diyoruz. Soru 3. Fx eşittir sinüs 2x eksi kosinüs 3x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f 90 artı x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yapacak bir şey yok. Yazacağız. Sinüs 2 çarpı 90 artı x eksi kosinüs 3 çarpı eksi kosinüs 3 çarpı 90 artı x. Bu sinüs 180 artı 2x eksi kosinüs 270 artı 3x. 3'leri hala yapamıyorum ya. 180'e yaptığımızda dönüşmüyordu. Ama kaçıncı bölgeye düşüyor burada arkadaşlar? 2x'e bakmıyorsunuz geniş mi dar mı? O 2x genişse eğer sonrasında zaten kendi değerini verir. 180 artı 2x sanki 3. bölgeye düşüyormuş gibi. Eksi sinüs 2x. 270 artı 3x'te mutlaka değişim olacak. 4. bölgeye düşüyor. 4. bölgede kosinüs pozitif. Yani bu kısım pozitif. Eksi gene olacak başta. Eksi artı eksi yapacak. Sinüs 3x oldu. O yüzden doğru cevabımızın eksi sinüs 2x eksi sinüs 3x'ten B seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Soru 4. Şimdi arkadaşlar 4. sorumuzda aşağıda ABC ikizkenar üçgeni verilmiştir demiş. AB AC 20'şer birim, EF AB dik, EH AC dik, FEH açısı alfa, FE 7 birim, EH 9 birim olduğuna göre kos alfa nedir demiş. Biliyorsunuz ki burada bir özellik var. İkizkenar üçgende eş olmayan yani tabanında kenarlara çizdiğiniz dikmelerin toplamı herhangi bir eşit kenara olan dikmeye eşit olmak zorunda. Yani şimdi burası 7 9 sa ben şurayı direkt olarak birleştirdiğimde şöyle paralel olarak olacak tabii ki 90 90 olduğu için burası direkt olarak 16 olacak. Yani 7 ile 9'un toplamından 16 gelecek. Şimdi alfa 90 90 180. O zaman buranın 180 eksi alfa olması lazım. Zaten ben burayı biliyorum 20. O zaman şu kısım özel 3 4 5 üçgeni var burada. Nasıl 3 4 5 üçgeni var? 4'ün 4 katı, 5'in 4 katı, 3'ün 4 katına 12. O zaman ben kosinüs 180 eksi alfayı bu üçgenden komşu dik kenar 12, hipotenüs 20 olduğundan ben buradan 3 bölü 5 olarak yazarım. Kosinüs 180 eksi alfa burada değerli arkadaşlar ikinci bölgeye düşecek. Kosinüs eksi olduğu için eksi kosinüs alfa olacak. Ve ben buradan da kosinüs alfayı eksi 3 bölü 5 olarak da bulabilirim. 12. sınıfta yarım açı formüllerini gördükten sonra bu sorunun bir çözüm yöntemi daha var. Ben ilk baş çözerken hep yarım açıda kaldım ama sonrasında bu yöntemi gördüm. Siz zaten yarım açıyla çözme şansım burada yoktu. Çünkü bu sene görmeyeceksiniz zaten. Soru 5.
Kosinüs 10 artı kos 20 artı nokta nokta kos 170 artı kos 180 toplamının sonucu kaçtır demiş. Şimdi kos 180'i zaten ben eksi 1 olduğunu biliyorum. Şimdi 10 ile 170 birbirini bütünlüyor. 20 ile 160. Ortada bir kos 90 kalıyor. Onun da ben 0 olduğunu biliyorum. Şimdi 10 ile 170 var. 20 ile 160 var. Nokta nokta 80 ile de 100 var. Şimdi burada 8 tane var. Çok önemli değil. Şimdi kosinüs 10 ve kosinüs 170'in cevabı neyse diğerleri için de aynı olacak. Kosinüs 10, 170'i nasıl yazacaksın? 180 eksi 10 olarak yazacaksın arkadaşım. Bu da kosinüs 10 artı, bu değişime uğramayacak ama ikinci bölge olduğu için kosinüs negatif olacak. Eksi kosinüs 10, yani bunların toplamı hep ne gelecek arkadaşlar? 0 gelecek. Kos 90 ortada yalnız kaldığı için onu zaten ellemiyoruz. Bir de ne var burada? 0 artı 0 eksi 1'den doğru cevap eksi 1. Yani A seçeneği doğru cevap olacak diyoruz. Soru 6. Sinüs 140 artı kosinüs 230 artı tanjant 300 toplamının sonucu kaçtır? Hemen sinüs 140'ı sinüs 180 eksi 40 olarak yazacak olursak burada ne gelecek arkadaşlar? İkinci bölgede sinüs değişmeyecek. Sinüs pozitif, sinüs 40. Kosinüs 230'u kosinüs 180 artı 50 olarak yazdığımızda 3. bölgede unutma. 3. bölgede kosinüs negatif, değişim olmayacak. Eksi kos 50. Yani bu ifade sin 40 artı eksi kos 50. Zaten sin 40 ile kos 50 eşit. Birbirini 90'a tamamlıyor. Bunlar birbirini götürecek. Yani şurası 0 gelmiş olacak. Ben tanjant 300'ü bulacağım. O da tanjant 360 eksi 60'tan ne gelecek arkadaşlar? Değişim olacak mı? Hayır. Ama 4. bölgede tanjant negatif. Eksi tanjant 60 olacak. Hemen bir 30 60 90 üçgeni çiziyoruz. Çizdik mi? Burası 30 60. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3, burası 2 olacak. Bu da eksi 60'ın karşısında kök 3, komşuda 1 olduğu için doğru cevabın Edirne seçeneği geldiğini söyleyeceksiniz. Soru 7. ABCD dik yamuk ABBC'ye eşit demiş. AD 8 birim, DC 2 birim, tanjant BCD nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi dik yamukta en çok sevdiğimiz özellik neydi hatırlarsanız şuradan indiriyorduk. İndirince burası ne oluyordu? 8. Burası ne oluyordu? 2. Bunun tamamına x diyorduk. O zaman şu kısım x eksi 2 oluyordu. Burası da x oluyordu. Şimdi bir 8'i gördün ya biraz şüphelen. 6, 8, 10 olur mu hocam? Yani x'e 10 versem uyuyor mu? Evet bak. Ya da Pisagor yapacaksın. 8'in karesi, x eksi 2'nin karesi toplamı x'in karesi. X'e 10 verdiğinde uymadı. Bir de 8'de başka bir üçgen daha var. 8, 10, ne üçgeni vardı? 8, 15, 17. Arada iki fark var. Uyuyor mu? Evet. Yani x'e burada ne vereceksin? 17. Burası da kaç olmuş olacak? 15 olmuş oldu. Şimdi biz buraya şurası zaten 90 derece. Şuraya y diyelim. Yani BCD açısı ne oldu? 90 artı y olmuş oldu.
O zaman tanjant 90 artı y'yi istediğinden dolayı bu dönüşüm olacak. Tanjant ikinci bölgede negatif. Eksi kotanjant y'yi istiyor benden. Artık üçgenimin, şu üçgenimin her kenarını biliyorum. Kotanjant komşu dik bölü karşı dik. Yani eksi 8 bölü 15 cevabı. Yani B seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru 8. Kosinüs 3 pi bölü 2 artı x bölü sinüs pi artı x artı kosinüs 2 pi artı x bölü kosinüs pi eksi x toplamı sonucu kaçtır? Yazılılarda böyle soru gelir. 270 ile yaptığımızda dönüşüm olacak. Dördüncü bölge kosinüs pozitif sinüs x. Sinüs pi artı x üçüncü bölgeye düşüyor. Sinüs negatif, değişim yok. Eksi sinüs x. Kosinüs 2 pi demek zaten 0 demek. Direkt olarak hiçbir şey yazmama gerek yok. Cos x. Kosinüs 180'den geri geldiğimde ikinci bölge eksi kosinüs x. Burası eksi 1. Burası da eksi 1. Yaptın sana eksi 2. Cevap A seçeneği olacak diyoruz. Soru 9. Alfa ikinci bölgede bir açı olmak üzere tanjant alfa eşittir eksi 3 bölü 2 olduğuna göre 3 artı karekök 13 çarpı sin alfa artı kos alfa işleminin sonucu kaçtır? Çiz bir üçgen. Üçgen çize çize üçgen olacağız en sonunda. Şimdi burada 90 alfa tanjantım 3 2 m diyelim. Mehmet'in m'si. 3'ün karesi 2'nin karesi m'nin karesi 9 4 daha 13. O zaman burası kök 13. Şimdi ikinci bölge sinüs artı kosinüs eksi. Çünkü biliyoruz şurası eksiye artı birinci kosinüs ikinci sinüs. O zaman 3 artı karekök 13 çarpı sinüs karşı bölü hipotenüsten 3 bölü kök 13. Kosinüs komşu bölü hipotenüsten eksi 2 bölü kök 13. O da 3 artı kök 13 çarpı 3'ten 2 çıktı. Paydalar eşit zaten. 1 bölü kök 13. Bunlar da gidince 3 1 daha 4. Doğru cevabın D seçeneğe geldiğini söyleyeceğiz. Ve uygulama testindeki son 3 soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sinüs eksi 250 derece eşittir demiş. Sinüs bu eksiği ne yapıyordu? Yutamıyordu. Dışarı çıkartmak zorundaydı. 4. bölgeden dolayı. Yani bu sinüs eksi 250 eksi sinüs 250 olmuş oluyordu. Şimdi ne yapacağım ben burada? Sinüslü olduğu için ben bunu eksi sinüs 180 artı 70 olarak yazayım. Şimdi 3. bölge. Burası 3. bölge. İşaret eksi. Değişim olmayacak. Eksi. Eksi sinüs 70 oldu. O da 2 eksinin birleşimi. Cevap sinüs 70 oldu. Bir kere şu olmaz. Bu da olmaz. Sin 20 olmaz. Bu zaten eksi olmaz. Cos 20 sin 70'e eşit olduğundan dolayı cevabın C seçeneğe geldiğini söyleyeceksin. Soru 11.
Bir ABC üçgenin iç açıları ABC'dir. Buna göre sinüs 2A artı 2B artı C bölü sinüs A artı B artı tanjant B artı C çarpı kotanjant A işleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen ilk testte de benzer bir soru vardı sanki. 2A hemen çarpalım. 2A artı 2B artı 2C 360 olacak. Bu C'yi C artı C olarak yazıp şu karşıya atarsak 2A artı 2B artı C 360 eksi C. Yani ben bunun yerine 360 eksi C. C'yi bu tarafa attığımızda da A artı B 180 eksi C. B artı C buradan arkadaşlar bunu bırakıp bunu attığımızda 180 eksi A olarak karşımıza gelecek. Sinüs 360 eksi C 4. bölgeye düştüğü için değişim olmayacak ama işaret eksi. Eksi sinüs C. Sinüs 180 eksi C ikinci bölgeye düştüğü için pozitif olacak ama değişim olmayacak. Artı sinüs C. Dikkat et Mehmet. Tanjant 180 eksi A değişim olmayacak. İşaret eksi. Eksi tanjant A çarpı kotanjant A. Şunlar birbirini götürdü. Eksi 1. Tanjant A ile kotanjant A'nın çarpımı 1. Buradan da bir eksi 1. Eksi 2. 11'in sorumuzun doğru cevabı eksi 2 gelecek. Ve uygulama testimizin son sorusu arkadaşlar. Ve bu ikinci uygulama testi de bitmiş oluyor. X eksi y 90 derece olduğuna göre tanjant 3x eksi 4y ifadesinin eşiti aşağıdaki de hangisidir? Yani sanki burada y'li yapılmış gene. 3 ile çarpsak bunu 3x eksi 3y 3pi bölü 2 olacak. Bunu nasıl yazacağız? 3x eksi 3y eksi y. Yani bu ifade tanjant 3pi bölü 2 eksi y olmuş olacak. Değişim olacak mı? Kesinlikle olacak. Kaçıncı bölge düşüyor? Üçüncü bölge düşüyor. Kotanjant y cevabı doğru cevap. Yani E seçeneği doğru. Üçüncü bölgede pozitif olduğu için herhangi bir eksilik getirmedik. Matematik Feneri farkıyla 11. sınıf matematik ilacı soru bankasında indirgeme formüllerinin konu uygulama testi 2'yi burada bitirmiş olduk. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.